Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün kuzenim Enes'le Brawl Stars'ta oynuyoruz. Merhaba de Enes.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Oyundaki adım Kara Kartal.
Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars'ta oynuyoruz. Kupa kasacağız. E, belli bir yere kadar yani. Nereye gelebilirsek.
En iyi karakterini seç. En iyi karakterini seç. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, beni bazen oyundan atıyor. Telefonum e, iPhone beş küçük bir telefon olduğu için bazen atıyor. Siz bana aldırmayın o yüzden.
E, ben net alıyorum.
Tamam al.
Zaten net vardı. Başlayalım.
Bir dakika haritaya bakalım. Müsait. Güzel.
Dur, ben savaş topunda iyi oynayamıyorum. Çift hesaplaşma.
Yok ya, ben iyi oynuyorum, merak etme. Bende bir var. Sen kaleye geç yeter.
Dur, e, tamam, bari cesim olsaydı.
Şöyle al, şöyle. Şöyle al, şöyle.
Dur. Ya özür dilerim arkadaşlar.
Brawl Stars'ta reklam yoktu. Brawl Stars'ta reklam yoktu ama neyse. Ben de hala savaşçı seçiyor diyor ya.
Ya arkadaşlar e, çok üzgünüm. Arkadaşlar e, benim telefon bozuk ve çok eski olduğu için iPhone kadar uzun ömürlü değil. Ben kaleye geçiyorum.
Geç. Anam. Uzaktan bir vuruş. O iyi, Poco'yu denk geldi. İyi de can gitti.
Ah, gitti mi?
Hı hı. Heh, hemen Carol güzel oynuyor arkadaşlar.
Oo.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar savunma yapsak kazanırız. Enes savunmaya gir. Savunma yapsak yeneceğiz.
İkinci gole, ikinci golü atınca yeniyoruz otomatikman. Dikkat edin, orada karakterler var. Ben bazılarını öldüremedim. Geldim, bekleyin. Ya da dur ya. Savunmada kalacağım ben. Atabilirsiniz atın. At.
Ah!
Helal Ali.
Gol!
Evet arkadaşlar, artı sekiz. Tekrar oyna.
Görevler güzel tamamlanıyor arkadaşlar.
Benim de görevlerim iyi. Savaş topunda epey görevim var. Ben de onları hallederim.
Arkadaşlar bugün e, mega kutuyu alabilirim belki.
Olabilir. Arkadaşlar Frank var, tank var. Ee, Frank'in şeyini biliyorsunuz zaten. Ve e, onu yenmemiz birazcık zor olacak.
La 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 la.
Onu yenmemiz birazcık zor olacak.
<laughs> Arkadaşlar gol atar.
Aa, Frank de orada. Allah! Uy!
Gol!
Kara Kartal atar golü.
Çok bağırma Enes. Videoya çok gitmesin ses. Sen çok bağırıyorsun da yani. Bir kere vurun. Benim canım az, koruyun beni. Ah be. Frank çok vuruyor.
Çok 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 az kalır. Tekte bin altı yüz vuruyor ya. Sen ne diyorsun? Öldürdüm. Şimdi şey Frank kaldı. Dynamite, Dyna amca, Dyna amca ya. Dyna amca diyorum.
Enes çok konuşma videolarda. Az beğeni geliyor. Beğenmiyor izleyiciler. Hadi. Hadi. Aldık. Saldırayıcık.
Anam. Büyük iğnemi yiyeyim bakayım. Allah. Oh son anda.
P S G Baran.
Son anda ya.
O yıldız oyuncumuz.
Sen misin?
Hayır sen.
Ben mi?
Arkadaşlar üzgünüm, yine reklam geldi.
Gıcık oluyorum bu reklamlara ya. Ben bir görevlerime bakacağım.
Ya. Hep yanlış tuşa basıyorum.
Penny varmış görevde. Penny'nin de yeni kostümü güzel değil mi?
Çok güzel.
Eskisi biraz daha kötüydü.
Birazcık da hesaplaşma oynayalım mı?
Tamam hadi. Ay dur. Bir dakika. Çift. Bakayım ne görevim varmış.
Arkadaşlar ben şeyiyle proyumdur. Ama
Ben de. Sen Shelly'yi seç. En iyi iyi vuran karakterin o şu anda. Ben ne alsam?
ben hazıra bastım vallahi, seni bekliyorum. Frank.
Yok Frank ağır. Olmaz.
Sen arkadan gidersin.
Carol. Yok. Ben Carol'ı alacağım.
Sen arkadan ultin olunca sen önden, tamam mı? Arkadaşlar çok güzel taktik yaptık.
Ultim dolunca ben de alacağım, tamam mı?
Ha?
Adama. Sen de ultin dolu olursa bu taktiği yaparız. Adamı bir önce geri çekersin. Bu sayede iyi hasar alır.
Hemen kutu al.
Arkadaşlar oyun oyundan attı. Ali'yi de kasıyor.
Ee,
Heh tamam. Benim eski şeyime göre oynuyor. Yani ben hesaplaşmada nasıl oynadıysam şu an öyle yapıyor.
ya arkadaşlar benimki çok kasıyor.
Deli ben. İnterneti yakında git. Ölebilirim ya. Sıkıntı yok benim için. Adam benim korka korka öldü. Yükümü al kaç hemen. Kaç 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 kaç.
Ama ya ama ultim geliyordu ya.
Şimdi ben bir daha.
Üzgünüm arkadaşlar. Ee, Enes oyundan attığı için kaybettik.
Tekrar oyna.
Of of ya.
Benim
Neyse hallederiz. Ama şimdi yeniden girdim ya. Bir şey olmaz.
arkadaşlar e, Enes'in oyundan atma, benim de internet sorunum var.
Al şunu.
Ben yakına gidip çat çat indireceğim onu.
Ben başka kenarlarda var mı onu bakacağım.
Şlak.
Colt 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 Colt.
Beni bekle. Onu bana doğru getir. Bana doğru.
Çalılıklarda göremiyorum nasıl yaptı, ne yaptığını da öldürdüm şimdi. Al, al yükü.
Yük alındı.
Çalılıkları kontrol et.
Tamam, şu an kimse yok.
İnternet kasıyor. Aha kutu gördüm. Bak böyle kenarlardaki kutular işe yarıyor.
Arkadaşlar çok kasıyor, üzgünüz.
Benim de kasıyor.
Arkadaşlar e, videodan sonra biraz Enes'le Brawl Stars'ta oynayacağız. Sen burada değildin falan iftira atmayın lütfen yorumlarda. Yeni reklam, beni koru. Sadece beni koru Enes.
Tamam. Gidebilirsem. Aa, <gasps> dokuz yüklü Nita bize dalıyor.
Oyun dokuz mu? Bırak beni, kaç.
Aha! Uy, dokuz yüklü Nita'yı öldürdün.
Ne?
Öldürdün. Arkadaşlar duydunuz. Ama şimdi bir de dokuz yüklü Bull var.
Ya bulla yaklaşma bile.
Aa, öldürdüm onu da ben. Aa, yendim abi.
Yendik mi?
Ha, yendik.
Sen gerçekten proymuşsun.
Ya.
Aferin.
Arkadaşlar benim eski hesabımda Emz vardı. Emz'le e, iki hafta falan oynadım. Hiç kaybetmedim. Hiçbir savaşta.
Arkadaşlar ben de eskiden Funk'la Lola vardı. Biliyorsunuz değil mi Lola'yı? Lola neyi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bir zahmet biliyorlardır evet. Sen, senin kulübün var mı daha?
Yok ya, daha dokuz kupayı. Aha.
Tamam. Bak be, benim bizim kulübe katıl.
Daha iyi. İki kişi.
Ha, ben de ben. <laughs> Şu anlık.
Arkadaşlar bir de
Atıf da oyunu indirse onu da ekleyeceğim de.
Arkadaşlar bir dahaki sefer Eymen kuzenimle de oynayabiliriz. Hatta şu an oyuna onu da çağırabiliriz. Çağıralım mı?
Annemin telefonu yok ama işte.
Tamam.
Çift hesaplaşma da yeter. Başka etkinliğe bakalım. Soygun var.
Yes.
Oo, aslında olabilir. Bak uygun bir harita. Tamam. Ha.
Ha, bende yok. Dur, bendeki haritaları gösterecektim de yine.
İnternet yok.
Hayır.
O zaman savaş topunda oynayalım.
Tamam, savaş topu iyi. Hemen giriyorum.
Ben sana bir karakterlerine bakacağım. Böyle. El Primo. Colt al abi sen en iyi. Ay yanlışlıkla bastım.
Üzgünüm arkadaşlar, benim telefonum çok çok eski. Ve Android olduğu için Android telefonlar çok uzun ömürlü bir telefon değildir. Güzeldir. Şarjı yavaş biter ama yavaştır.
Arkadaşlar beni de şimdi oyundan attı gıcık oyun.
Ben girdiğimde sen çıkıyorsun. Sen girdiğinde ben çıkıyorum. Nasıl bir şey lan bu?
Ay gıcık ya.
Arkadaşlar e, videolar kalitesiz de olabilir. Çünkü habire oyundan çıkıyoruz ya da bana reklam geliyor ya da Enes'i oyundan atıyor. Bana reklam geliyor. Çok üzgünüz. Ya.
Abicim bu nedir ya? Brawl Stars'ı e, internet in, internet diyorum. Reklama Brawl Stars'ta oynayan Brawl Stars oynayan takipçilerimize reklam gelenler yorumlara reklam geliyor yazsın lütfen.
Arkadaşlar bana bu aralar oyunlardayken reklam gelmese bile reklam geliyor. İnterneti kapatıyorum yine reklam geliyor. O derecede bir şey.
Hadi hazır. Oyundan atmadan.
Bir de ben Shelly ile girdim.
Güçlü bir şey. Ka
Doğru. Hatta çalılardan giderim. Şak şak vururum.
Arkadaşlar Shelly'nin herkes güçsüz olduğunu düşünüyor. Sizi bilmem. Tamam mı? Ama Shelly çok güçlü bir değere sahip bu oyunda. Bundan emin olun.
Yakın yakın mesafede en güçlülerden biri. Ah, çok az canı kalmıştı.
Aa, öldürdüm.
Uy.
Uy, üç karakteri.
Üç karakter tek.
Şu oyun açık oldu ya.
Sen Ömer'i mi öldürdün?
Ne?
Ömer adlı bir tane kişi vardı. Onu mu öldürdün sen?
Evet, Omar. Bella'yı mı diyorsun? Onu öldürdüm.
Hı? Nasıl ya?
Eyvallah. Şey yaptığın için.
Yolu ben açtım, golü sen attın. Sesi biraz kısacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi. Sesi full kıssana.
Bekle ya, full kısmaya gerek yok. Ultiye biraz boş attım.
Evet, yanlış bir kullanım oldu. Uf, ama Shelly iyi attı. Karşı, karşıdaki Shelly.
Ultim de olsun.
Bella'yı bir öldürelim. Hayır lan sen Mortis.
Bak mor.
Kime dalıyorsun lan sen? Benim adım Kara Kartal.
Arkadaşlar bana getirin. Bana getirin. Bana getirin.
Hadi aradan.
Ultim.
Hadi be, olmadı.
Ultim full. Bana getirin. Arkadaşlar ben burada bekliyorum.
Şu anda biz adamları burada sıkıştırdık.
Abi, arkadaşlar. Şok.
Bana at. Sen topu al, ben şunları oyalayayım. Hadi be, altı canlı sıyrılacaktım.
Şu ama ya.
Uyduya yaklaşırsam belki biraz daha iyi olur. Uydu dediğim Türk Telekom'a.
Arkadaşlar.
Allah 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 Allah. Mortis'i öldürdük. Shelly'yi öldürdük. Bella'yı da öldürelim.
Şok.
Bella'yı Ali öldürdü.
Ben öldürdüm.
Helal.
Topu alsın biri, ben alıyorum. Arkadaşlar beni koruyun, top bende.
Hmm. Neden oraya attın? Ben senin yolunu açacağım, tamam mı? Açabilirsem tabii.
Aa!
Orada ultiyi basacaktın. Adamlar işte göre çekilecekti. Son yirmi beş saniye diyelim biz.
Arkadaşlar e, savunma, savunma. Biliyorsunuzdur savunma. Arkadaşlar ben savunmada kalıyorum.
Bir de şu son golümüzü atalım artık.
Ve reklama giriyorum.
Giriyor. Merak etme, biz hallederiz. Attığım gibi atarım böyle arkadaşlar. Muhteşem golümü golemediniz de neyse.
Aa, gördük. Yıldız oyuncu.
Amber sayesinde oldu hapse. O hakkını yemeyeyim.
Of, bayağı görev.
Tamamlamışsın.
Mega kutu alır mıyız?
Alırız. Ben yakınım bak.
Aa, ben bir tanecik aldım. Ben ne kadarım?
Oho.
Ama sen benim görevleri görmedin. Baksana. Bak.
El Primo ile oynasana.
Bak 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 bak. Tüm karakterlerim var bak.
üç savaş kazan bul. yirmi dört düşman yok et Penny. on beş düşman, on beş düşman yok et. sekiz bitle oynadım biraz ben.
Koltuğu çakıyorum. Koltuğu çaktım.
Tamamdır. Ben Carol'da görevim var zaten. Onu hallederim.
Benim tüm her şeyimde görev var.
Her karakterle zaten az karakterim var. Arkadaşlar Ali size anlatmıştır. Çocuğun inanılmaz karakterleri vardı ya.
Anlatmadım. Üzülürler.
Ay, oyun çok pis kastı şu anda.
Evet, demin çok pis kastı.
İnternette bir sorun var. Tamam, benimki birazcık geri geldi. Heh, tamam, full geri geldi.
O gol girdi.
Allah!
O gol girer. At golü. Çok güzel. Arkadaşlar e, bizi hesaplaşmada biraz patakladılar ama düzelttik.
Benim sayemde. Son anda dokuz yüklü iki karakteri de öldürdüm abi. Vallahi billahi nasıl o yaptım ben de anlamadım ha. Şimdi
Noob'lardı noob.
aynen. Aynen kardeş. Aynen kardeşim Aras Kargo.
Arkadaşlar savunmada ben varım yine.
Ta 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 ta.
Bak burada şeyli olacaktı şimdi.
Evet.
Adam saklanıyor ya duvarlara.
Hı.
Uy, iki, iki, üç roketten nasıl sıyrılmayı başardım? Biri değdi.
Hemen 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 no.
Neyse bir bir. Bu tank ya arkadaşlar, bu yüzden güçlü. Oo.
Şut.
Ya yeter ama.
Arkadaşlar hem ultim var. Patlatırım.
Hadi.
Gol attık. Atamadık.
Atamadık.
Nasıl atamadık?
Ya beceriksiz Poco ya.
Sok sok sok.
Allah.
Şak şak şak. Arkadaşlar.
Oyun kasıyor.
Saldırın.
Çok pis kastı. Papa gol attı sonunda. Papa.
Papan. Ha ha. Anladın mı?
Hı hı.
Papağan. Papan. <laughs>
Ben V P'nin birazcık yakınına vereceğim de bayağı bir yakınına vereyim ben.
Arka... Ya ben reklamdan bıktım. Şöyle bakayım. Ben bir tane görev tamamladım.
Benim sonraki hedefim mega kutu.
Tamam. Aa, şu an
Arkadaşlar kaç kaç aydır şey çıkmıyor karakter.
bana kaç
sekiz bit hasar ver. Ben sekiz bit aldım. Arkadaşlar kaç aydır bak kaç aydır şey çıkmadı bir türlü.
karakter?
Karakter. Of oynuyorum oynuyorum.
Enes.
Habire mega kutu falan açıyorum.
Kime vereyim?
He?
Altı karakterden kime vereyim?
Altı karakterden Shelly'e ver. En iyisi o şu anda. El Primo'yu Bulu falan geç. En hasar vereni.
Bak yedi seviye yapma hiçbir şeyi. Hiçbir şeyi yedi seviye yapma. Yoksa yoksa karakter çıkma oranı düşer.
Neden?
Çok pis düşer.
Ben hazırım.
Ama sekiz bit de çok yavaş söyleyeyim, Frank gibi.
Biliyorum da hiç değilse e, hasar vermem lazım yani. Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar yine ya reklam ya da oyundan attı. Bakıyoruz. Hala oyunun sesi geliyor kulaklıktan.
Arkadaşlar ilk golü çok pis yiyeceğiz.
Arkadaşlar benim ekran simsiyah. Bir çık gir yapacağım arkadaşlar.
Ben bu sefer defanstayım abi. Şunu da ileri atalım. Aa dur, hiç kimse gör, hiç kimse, herkes görüyor da benim umurumda değilmiş. Bir vuruş, uzaktan vuruş ve gol. Kara Kartal durumu toparladı. Oyun nereden neredeyse neredeyse çık oradan.
Hmm, tamam. Ben defanstayım abi.
Arka Arkadaşlar benim telefon öldü. Öldü benim telefon. Ee, ayarlayacağım şu video şeyini. Enes biraz tek başına idare etmelisin.
Tamam. Aa,
Arkadaşlar bu da e, yayınlamadığım en son çektiğim diğer bir video. Hemen ayarlar.
aa.
Hmm.
Hayır ya, Colt öldürdü beni.
Hmm.
Tipsiz Colt.
Arkadaşlar bakıyorum reklamlarla ilgili. Ha, reklamları kaldır.
Allah Allah Allah.
Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar çok kötü. Üzgünüm, reklamlı bir e, video olacak arkadaşlar. Ve oyundan
Videonun bitmesi lazım bence.
evet e, son bir tur daha atalım. Ondan sonra bitirelim bence. Yoksa
Yoksa çok pis kupa kaybedeceğiz. Bir de kupa kasacağız dediydik.
evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok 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 pis kupa kaybediyoruz.
Yenildik. Aa, bir vuruş. Ya. Iıı.
sekiz bitin hakkını verdin vallahi. Çok güzel oynuyor. Ama ciddiyim.
Şuna bak, dibimdeki beş bin full canlı olan Poco'yu yarım canlı öldürdüm. Anam, uzatmalara kaldıydık. Ben bunu unutmuşum. Hayır.
Arkadaşlar bu salak telefonu gerçekten değiştireceğim.
Be Aa sen...
Zaten
Aa, öleceğim öleceğim. Oh, yırttım ha. üç yüz bir canla yırttım.
Enes biliyor musun? Samet abi bana telefonunu verecek.
Samet abim mi?
Hı? Gram, bir grama verecek. Bir gram bin
Bana versin ya. <laughs> Abi ya.
paraları çıkar o zaman. <laughs>
Hadi. Hayır ya, bu sefer öldüm.
Paraları çıkar, satar belki. Bana satacak onu.
Satmasın, bana versin. Bu telefonla bir şey idare edemiyorum ben.
Ya bunda da çok reklam var. Reklam olmayan oyunlardan reklam çıkıyor.
Aa, onunki Android değil mi?
Hadi lan Android.
Android. Bana lazım abi.
Ya eskisini sana veririm, merak etme.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
İyi mi?
Çok güzel Minecraft var. Başka ne olsun la? Paralı hem de paralı.
Paralı mı indirdin?
Ama Google'dan ücretsiz yükledim. Arkadaşlar Google'dan ücretsiz yük...
Vereceğim mi lan gerçekten?
Belki Samet abim bana verirse sana veririm.
Bunu mu?
Ha. Arkadaşlar arkadaşlar Android telefonlara Minecraft nasıl yüklendiğini gösterebilirim isterseniz.
Bir git lan.
Yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar çok pis. Oyun kastı. İki görev tamamlandı.
Tamamlandı. O onlar şimdi bana lazım mı? beş yüz kırk jeton mu? Üf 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 üf.
İki tanecik geldi.
Ben ne kadar hasar vermişim sekiz bitti lan. Ona bakacağım.
Arkadaşlar ben e, söylemeyi hiç sevmem ama telefon. Ben senin gelmişini geçmişini anlamadım.
<laughs> Ayıp ya şu anda. Karşımızda küçükler diye küçükler abaliyle göreve girdik yanlış.
Küçükler e, lütfen gir.
Hiç kusuruna bakmayın.
Lütfen önce bu videoyu önce bu videoyu büyüklerinize, ondan sonra küçüklerinize gösterin. Arka Enes bir tur daha mı?
Ha.
Cidden mi?
Ha?
Cidden mi?
Çetin. Ama bu sefer e, oyundan atacak kesin. Bu kadar uzun müsabaka, müsabakadan sonra. Arkadaşlar ona göre hazır olun.
Arkadaşlar e, odayı başka biriyle daha paylaşıyoruz. Küçük kuzen Eymen.
Kardeşim.
Enes'in kardeşi oluyor kendisi. Balli'yi öldürdüm. Dynamike çok canımı götürdü.
Dynamike çok pis beni öldürüyor şu an. Ha, öldü. Öldüm. Pusu kursana.
Şak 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 şak. Şu an Dynamike gitti.
Şimdi ulti bas.
Şak.
Ali, ben senden daha iyi oynuyorum, kabul et.
Ha. Canım az olmasın ben kaçmaz diplerine girip ultiyi çakardım.
Ben yarım canlı, yarım canlı beş bin can olan Poco'yu öldürdüm. Şimdi şu ta...
Poco bebek. Lütfen. Dynamike bile daha güçlü. Ben burada pusuya yattım.
Bu
Yaklaşırlarsa ultimi doldurur, kafalarına sıkarım.
Barley değil herhalde. Aynen kardeşim Aras Kargo.
Ampo. Adı Ampo'ymuş.
Ben dibde bekliyorum. Hadi dalalım bakayım. Uf, fena can gitti.
Şak şak şak. Arkadaşlar şu an e, Dynamite Dynamike dışında hiç
Ya hayır. Ulan şimdi ben senin işini bitireceğim.
Arkadaşlar Dynamike dışında hiçbir sorunumuz yok.
Aa, hayır ya. Çok azıcık canı kaldıydı.
İnternet, internet, salak internet. Aslında internette değil, benim telefonda sıkıntı var.
Ya bak internete sıkı suç atmayacaksın işte.
Hayır.
Hayır.
Gol, gol geliyor. Bize ama, bize gol geliyor. Bize atacaklar. Topu aldım, beni koruyun.
Uf.
Topu aldım, beni koruyun. Ben burada kaldım.
İleri gelsene yavrucuğum. Öyle kalırsan tabii ki seni koruyamayız. Allah Allah.
Hadi. Dynama, Dyna amca beni öldürdü.
Arkadaşlar son yirmi saniyeye girdik.
Defansa ge-, defansa geç, bu sefer vallahi billahi seni koruyacağım. Her şeyden.
Bur buradayım.
Bekle.
Sadece burada kalacağım. Hiç dışarı çıkmayacağım. Arkadaşlar
Ölsem bile.
yedi
dört, üç, iki, bir.
yendik.
Yendik.
Arkadaşlar son maç en iyi maçımızdı. Söylemem lazım, en iyi maç bu maçtı.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, lütfen Ali'nin kanalına abone olun. Ben de yakında YouTube kanalı açacağım. Ee, ismini daha koymadım da bir dahaki sefer Ali ile görüştüğümüzde söylerim. İyi günler.
Bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi kalın, sağlıklı kalın. Bir de Enes'le videolar e, bir daha gelebilir mi bilmiyorum.
Hoşçakalın.
Gelirse uzun zaman sonra gelir.
on beş tatilde e, belki yine oynayabiliriz.
O da on beş tatilde arkadaşlar. Görüşürüz. İyi kalın, sağlıklı kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya. Üzgünüm arkadaşlar. Yanlışlıkla durdurdum kapatacağım yere.